Herkese merhaba. Bugün bir kutu açılış videosuyla beraberim. Aslında iki kutu açacağım. E, fakat ikisinde de benzer e, içerikler var. Biri Hepsiburada'dan, biri Teknosa'dan geldi. Neden iki farklı e, yerden geldi? Onu da açarken kısmetse anlatacağım size. Önce ekipmanları çıkarayım. Şu çılgın malzemeyle bunu açabilirim diye düşünüyorum ama bakalım. Pardon. Evet, burada ne var? Burada yazıcımızı besleyeceğiz kısmetse. E, Epson L otuz bir elli yazıcımızın kartuşları geldi. Hemen hemen her sene bir kartuş bitiyor. Set halinde alıyordum normalde bunları. Fakat maalesef e, yani yetkili satıcılarda set bulamadım. Peki yetkili satıcılar kim? E, bir Hepsiburada da e, yetkili satıcı, Hepsiburada yetkili satıcı. E, Hepsiburada üzerinden Small Man e, isimli bir satıcı var. O da yetkili satıcı. Bunu zaten e, eğer Hepsiburada da e, kartuşlara bakarsanız alttan pıt diye bir müşteri temsilcisi çıkıyor. E, onunla görüşürseniz hangi satıcıların e, yetkili satıcı olduğuna dair net bilgi oradan alabiliyorsunuz. Bir de e, seçtiğiniz satıcı eğer yetkili satıcıysa böyle e, sağ alt köşede ufak bir e, karesel şey çıkıyor. Epson yetkili satıcı diye. Şimdi burada ne var? Burada e, sarı renkli yüz üç kodlu otuz bir elli için kullanacağımız yüz üç kodlu Epson e, mürekkebimiz var. E, sarıya çok ihtiyacımız yoktu. Yani acil ihtiyacımız yoktu ama e, dörtlüyü tamamlayamadık. Elimde bir tane boş açılmamış, özür, elimde bir tane dolu açılmamış siyah olduğu için artık biz de dedik ki siyah hariç hepsini alalım. E, burada ne var? Burada da e, mavi renkli veya ne bu? Bunun özel bir adı var mı? Yok. Diğeri ha, Cyan veya nasıl okuyacaksak bunu. Bu zaten e, bunda bir problem yok. Yellow. Bu kutuyla alakalı ekstra bir şeyimiz olmayacak. Yarın kapında teslimatıymış e, bu. E, bunu atsam e, olur mu? Oluyormuş. Diğeri Teknosa'dan geldi. İlginç bir şekilde bu biraz daha böyle ürkütücü bir e, kutu. E, ama abi yani bundan iki tane çıktı. Bundan bir tane çıkacak. E, malzemeden çalmamışlar. Teknosa'ya gittim. E, açıkçası bana bir tane e, magenta lazımdı. Yani pembemsi olan. E, Teknosa'ya gittim fakat e, abi magenta yoktu. Dörtlü de yoktu. Normalde bir önceki alışı Teknosa'nın mağazasından yapmıştım. E, Balıkesir'de on burada mağazasından. Ama orada olmayınca cidden mi ya? Nasıl bantladınız bunu birader? Evet, olmadı. Bu taraftan açayım. O olmayınca bu sefer ne yaptık? Abi işte sitelere baktık. Ama ilginç fiyatlar var. Yani mesela üç yüz küsür lira bir tanesi. Ya beş yüze satan yetkili satıcı var. Mesela Small Man'den alacaktım. O beş yüz lira civarıydı. Ee, Teknosa'da üç yüz küsür, en uygun Teknosa'daydı ama onda da her renk yoktu işin ilginç yanı. Evet, bunda da bir şey yok. Bunu da atıyorum kenara. İşte asıl bizim için yani kritik seviyede olan magenta veya pembe ne diyeceksek ona bu. Şimdi bunları kısmetse yazıcımızın içine akıtacağız. Bu akıtma işini de beraber yapacağız. Hem bu dolum işi nasıl gerçekleşiyor onunla alakalı da güzel bir içerik olmuş olsun. Yani yazıcıyla alakalı yaptığım, çok eskiden yaptığım bir içerik baya güzel patladı. Epson mürekkep petlerinin resetlenmesiyle alakalı. O patlayınca dedim bu da herhalde yanına bir şey olsun artık, salata veya meze olsun diyelim. Şimdi ben yazıcıyı getireceğim masanın üstüne, sonra lıkır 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 akıtacağız. Ondan sonra kapatacağız. Sonra çıktılarımızı alacağız. Çünkü yıl içinde bir adet değişim gerçekleştiriyorum ben kabaca. yirmiye yakın öğrencim var. Her bir derse giderken işte yaklaşık kabaca on sayfa çıktı alınca ister istemez o da böyle bir sonuç veriyor. Hem e, mürekkep temizliği ihtiyacı, hem pet e, resetlemesi, hem de e, kartuş yenilemesi veya deponun dolumu gibi şeyler. Şimdi ben burada duracağım. Yazıcıyı bu tarafa getireceğim. İçine lıkır lıkır akıtacağız. Sonra paket. Evet, az sonra görüşmek üzere. Yazıcımız artık yanı başımızda. Kendisi buraya teşrif etti. E, burada zaten mürekkeplerin seviyesini gösteriyor. Burada en altta bir çentik var. Onun altına düşmemesi icap ediyor. Fakat gel gör ki magenta tam bu çizginin üzerinde. Bakayım, evet. Tam şu çizginin üzerinde. Burada bir takım çizgiler var. İsterseniz onu sizlere göstereyim. Şöyle yaklaştırsam olur mu? Yakından bakınca mürekkep göstergeleri, bakınız bu şurada. Bir problem yok. Yine benzer şekilde yellow'da da problem yok. Bu siyah, bu sarı. Ama magenta tam şu dip seviyede. Yani bunun altına düşmemesi lazım yazıcının sağlığı için ve cyan dediğimiz veya başka artık nasıl ifade edeceksek mavimsi de buralarda. Ben yine de e, siyah hariç hepsini fullleyeceğim. Siyahı şimdilik açmayacağım çünkü çekmem gereken başka videolar var. Ben o zaman e, kamerayı eski pozisyona alayım ve nasıl akıttığımızı veya buradan da akıtabiliriz aslında, değil mi? Evet. Önce şu kapağı açıyorum. Bu kapağı açınca tabii siz göremiyorsunuz. O zaman ben e, bu kameranın yönünü biraz daha değiştireyim. Sanırım şimdi daha güzel. E, önceliğimiz kime olsun? Magenta'ya. Çünkü uzun zamandır e, makina maalesef magenta'ya susamıştı. Ortalıkta çok sıcak, biz de susuyoruz sürekli ama hadise şu. Yani şu yazı stillerinden orijinallik noktasında bir problemin olup olmadığını görebilirsiniz ama zaten e, şuradaki Epson simgesinin ve kutunun kendisinden anlaşılıyor. Şimdi bu çok korunaklı bir şekilde geliyor. Bu da güzel. Yani akıtmasının, sızdırmasının mümkünatı yok. Vakumlu bir poşet içerisinde. Dolayısıyla Epson'a teşekkür ediyoruz. Şöyle bir kesik attım buna.
Bir adet daha. Evet. Malı çıkarıyorum buradan. Çıktı. Malı buradan çıkardıktan sonra kapağı çevirerek açacağım. Bunda bir, herhangi bir sıkıntı yok. Çevirdik mi? Çevirdik. Ağız şu şekilde. Abi magentanın yeri neresi? Burası. Şimdi ben bunu açıyorum. Cumburlop. Zaten burası çok net belli. Bu ağızla bunu eşleştireceğiz. Erkek dişi yuva gibi. Şurada bakınız zaten e, yükseltiler var. Çendikler. Onlar buraya oturdu mu lıkır lıkır akıyor. Çok tatlı. Başarılı. On numara. Bakın şöyle akıntı yok. Ses geliyor mu bilmiyorum ama diğer mikrofonu yaklaştırdım sesi alır diye. Şu an lıkır lıkır dökülüyor. Bakın aşağıdan yükseltinin de arttığı çok net. Bu bir yere kadar geliyor. Bir yerden sonra artık e, yani duruyor artık içinde. Bunun içinde ne kadar mürekkep kalsa da burası dolduktan sonra kesilecek bu. Halen lıkırdı var. Şu an ses kesildi. Evet, aynı. E ne yapacaksın o zaman? Abi bunu artık yuvasından ayıracağız. Şu şekilde ayırdım. Ağzını biraz tabi boyadı ama bakın halen akıntı yok. Bu da çok güzel bir şey. Bunu gene şurada biraz sızıntı var. Kapatıyorum. Ve kabaca birkaç ay sonra tekrar kullanmak için kaldırıyorum. Çünkü sağa sola yine dökülme riski olmasın. Çünkü vakumlu poşetinden ayırdık onu. Hazır açmışken diğerlerini de dolduralım bari. Kim o? Yellow'u. Abi Yellow'u da açtım. Gene benzer şekilde bakınız Epson. Gayet başarılı bir yazım. Sarı biraz böyle açık sarı gibi. Ama bizi çok ilgilendirmiyor orası. Güzel çıktılar versin, bizim işimizi görsün. Yeterli. Evet, kesiklerimi atıyorum. Bu biraz zor çıktı. Kesikleri attıktan sonra gene aynı işlemleri yapacağım. Çevirdim bunu kanka. Ha, buraya da akıtmışız be. Bunu silmek lazım sonradan. Çok da kötü akmış ama neyse. Evet, gene aynı şekilde abi oturtamadık. Demek ki ters koymuşum. Gene akıyor. Yükseltinin zamanla yukarıya doğru çıktığını Ve sarının içeriye doğru boşaldığını görüyorsunuz. Şuralarda bir yerde. Bu biraz daha erken bitecek çünkü sarımız içeride yeterince vardı. Yarı seviyede de olsa yeterince vardı. Bunu da akıttık abi. Ses kesildi. Buradaki kabarcıklar da son buldu. Artık akmıyorum diyor. Çıkarıyorum bunu. Evet. Ağzında biraz kaldı yine. Eskiden olmuyordu bu ama. Demek ki video çekerken biraz güzel iş yapmadık. Sarıyı da paketledim. Aslında siyahı da çıkarsam mı? Gerçi o da kitaplıkta. Şimdi onu bulması da dert. Evet, şimdi ciyan dediğimiz. Bu biraz zor açılıyor. Çünkü şu içeriden, yani buradan bir, şurada bir yapıştırıcı var. Şuraya yapışmış vaziyette. Evet, o yapıştırıcıyı da çıkardım. Abi mavi de çıktı. Veya ne renk diyeceksek ona. Ciyan. Evet, İlhan hocamıza selam olsun. İlhan Ciyan. Güzel bir şekilde bunu da açıyorum. Harika. Ve akıtmaya hazır. Evet, bu sefer tek atacağım. Niye? Çünkü girişe baktım. Bu da akıyor. Dolayısıyla bunları tamamladık neredeyse. İşlem tamamdır. Bundan sonra yapacağımız bir şey yok. Bunu çıkaracağız. Kapağı kapatacağız. Yazıcıyı kabloya bağlayacağız. Güç kablosuna. Bu yazıcı çünkü Wi-Fi, yani Wi-Fi'den çalışıyor. Uzaktan çalışma imkanımız var. E, kabloyla da çalışıyor ama ben tabii, gerçi içinden kablo çıkmıyor ayrı mesele. Kabloyla kullanmıyorum. Fakat mürekkep pedi dolmuştur videosunda yaptığımız gibi o pedlerin resetlenmesi işini kablo taktıktan sonra ancak gerçekleştiriyor. Yani kablosuz maalesef onu yapmıyor. Maviyi çok daha başarılı doldurduk. Ciyan rengini sağa sola sıçrama, dökülme olmadı. Evet, durum bu. Ee, buraya kadar izlediyseniz teşekkür ediyorum. Ben burada kapatıyorum. Ee, yeni videolarımı çekeceğim. Yeni kutularımı açacağım. Kendinize çok çok iyi bakın. Ee, yazıcılarınıza iyi bakın abi. Yazıcı hem pahalı hem de e, ekstra bir şey çıktı mı e, iyi para istiyorlar. Yani mürekkep ped resetlemesine bin lira falan istiyorlardı. Halbuki hiçbir şey yok. Yazılımını bulmak lazım. O da diğer videoda, ona da bakabilirsiniz. Kendinize çok çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın.